Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün 31 Temmuz Cumartesi, günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk haberine geçiyoruz. Konya'nın Meram ilçesinde Kürt ailenin faşist saldırı sonucu katledilmesi Bursa'da protesto edildi. Konya'nın Meram ilçesinde Dedeoğulları ailesinden 7 kişinin ırkçı saldırı sonrası katledilmesi Bursa'da protesto edildi.
Konya'da Dedeoğlu ailesinden 7 kişi ırkçı bir saldırının sonucunda katledilmiştir. 17 Haziran'da HDP İzmir İl binasına yapılan saldırı sonucunda Deniz Poyraz'ın katledilmesi, ardından takip eden haftalarda HDP binalarına ve üyelerine yapılan saldırılar ve farklı illerde emekçi Kürt ailelere yapılan ırkçı saldırılar sonucunda Hakim Dal katledilmiştir. Planlı ve organize olduğu görülen bu saldırılar aynı süreçte göçmenlere karşı yükseltilen ırkçılık dalgasıyla iç içe geçirilmek istenmiş, ardından birçok ilde meydana gelen orman yangınları üzerine yine planlı bir şekilde medyada Kürt düşmanlığı pompalanmış ve en son Konya'daki katliam
Bursa'da Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda işçileri taşıyan otobüs alev aldı. Neyse ki korkulan olmadı, can kaybı yaşanmadı. Bursa'nın Nilüfer ilçesinde Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda işçileri taşıyan servis seyir halindeyken henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı motor kısmı alev aldı. Serviste bulunan işçiler son anda kurtuldular. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine ulaşan itfaiye ekipleri yangını söndürdüler. Servis minibüsünde motor kısmında büyük hasar oluşurken herhangi bir can kaybı yaşanmadı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün tüm Türkiye'de ne kadar aşı yapıldığını açıkladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter'daki hesabından yaptığı açıklamada aşıda 30 Temmuz, dün 1 milyon 410 bin 562 doz aşı uygulandı. İlk doz aşısını yaptıranların sayısı 331.616. İkinci doz aşısını yaptıranların sayısı 890.173. Üçüncü doz aşısını yaptıranların sayısı ise 188.773 oldu dedi. Bursa Kart artık İnegöl'de de kullanılabilecek. Bursa Büyükşehir Belediyesi toplu ulaşım kullanımında tam entegrasyonu sağlamak amacıyla Bursa Kart kullanımını İnegöl'de de başlattı. Böylelikle 17 ilçenin tamamında tek kartla seyahat edilebilecek. Günün son haberiyle karşınızdayız. 2020 olimpiyatlarında sevindirici haberler bugün geldi. 2020 Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda final maçında milli okçu Mete Gazoz, İtalyan Mauro Nespoli'yi yenerek olimpiyat şampiyonu oldu. A Milli Kadın Voleybol takımı ise B grubundaki 4. maçında Arjantin'i 3-0 yenerek tarihinde ilk kez olimpiyat oyunlarında çeyrek finale çıktı. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursamuhalif.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki gün özetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.